Ne demek görmedin Nazan?
En son odasındaydı.
Allah Allah. Nereye kayboldu bu kız? Bir de Ökkeş'e sorayım. Belki o görmüştür.
Zehracığım abim nerede? Ya siz çıkın isterseniz, geç kalacaksınız.
Ökkeş.
Ne var Hediye?
Alev Hanım'ı gördün mü?
Yo, görmedim.
Hay Allah. Nerede bu? En iyisi ben evin etrafına bir daha bakayım.
İyi de dışarı çıkmadı ki o ya. Bak daha.
Odasında da yok. Nereye gitti ki acaba? Aman, neyse ne. Birazdan çıkar ortaya nasıl olsa.
Alev Hanım?
Alev Hanım, burada mıydınız siz?
Şşş, sessiz ol.
Şey, herkes sizi arıyor da.
Ay öyle mi? Sen hiç öyle görünmüyorsun ama.
Ben, ben...
Çabuk arabamı arka kapıya getir, kimseye de görünme. Hadi çabuk.
Arabanız mı? Ama arabanız...
Gene ne oldu, ne var?
Ben onu bahçede bırakmıştım.
Ne? Kahretsin. Ya nasıl bırakırsın bahçeye? Buldular değil mi?
Silmek için.
İşgüzar. İşgüzar, ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım şimdi? Böyle mi çıkacağım karşılarına, yürüyerek mi?
Araba buradaysa Alev nerede? Ay yoksa kötü bir şey mi oldu kızıma?
Bir yerlerde düşüp kalmasın.
Yok. Ya buralarda bir yerdedir. Hadi hep birlikte arayalım.
Hayır düşse bağırıp birini çağırırdı. Sesi de çıkmıyor.
Hediye sen annemi içeri götür. Anne biz buluruz Alev'i.
Hadi Müzeyyen Hanım.
Sen niye buradasın?
Hı, garip değil mi? Araba burada ama Alev yok. Sanki özellikle buraya bırakılmış gibi ha?
Allah kahretsin. Ne yapacağım ben şimdi? Nasıl çıkacağım karşılarına? Ne diyeceğim? Karşımda öyle ezik ezik durma be. Sinirlerimi zıplatıyorsun zaten. Eğer sen o arabayı orada bırakmasaydın bunların hiçbirini yaşamayacaktım ben. Eğer ben bu durumdan kurtulamazsam Nazan, seni bu evden gönderirim. Anladın mı? Gönderirim.
Ya anlamıyorum ki bu halde nereye gider?
Yok yok. Başına bir şey geldi. Fenalaştı kaldı bir yerlerde, ben dayanamıyorum. Allah korusun demeyin öyle, oturun Müzeyyen Hanım, oturun.
Anneciğim otur ne olur.
Hiçbir yerde yok. Eve de bakalım, belki dışarı çıkmamış olabilir.
Biz her yere baktık ama.
Aşağı, mutfağa, müştemilata, bodruma her yere baktınız mı?
Evet. Tamam. Alev Hanım, o benim günlüğüm, özel hayatımla ilgili şeyler var. Bana ne senin özel hayatından? İstesem zaten senin şu anda fişini çekerim. Kalem ver bana, not yazacağım. Bu notu sana haber vermeden